Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın yüz kırk üçüncü hadis-i şerifine geldik. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti enneha kâlet مَا شَبِعَ آلُ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem min khubzi şa'iri yevmeyni mütetabi'ayn hatta kubida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe annemiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesi onun Allah'a kavuştuğu ana kadar iki gün arka arkaya arpa ekmeğiyle karınlarını doyurmadı. Bu hadisi aynı zamanda İmam Müslim sahihinde, Tirmizi, İbn-i Mace'de sünenlerinde rivayet ediyorlar. Ali Muhammed'den kastedilen Efendimiz Aleyhisselam kendisiyle geçimlerini üstlendiği hanımları anlamına geliyor. yüz kırk dokuzuncu hadis-i şerifte görüleceği üzere Allah'ın elçisi ahirete göçtüğü tarihe kadar tıpkı ailesi gibi kendisi de iki gün üst üste arpa ekmeğiyle karnını doyurmamıştır. Yine Hazreti Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre مَا شَبِعَ آلُ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem min khubzin min khubzi burrin me'dumin thalathete eyyamin hatta lahiqa billah. Efendimiz Aleyhisselam'ın ailesi onun Allah'a kavuştuğu ana kadar üç gün arka arkaya buğday ekmeğiyle karnını doyurmadı. Buhari, Müslim hadisi. Bu hadiste arpa ekmeği demişti. Diğer hadiste de buğday ekmeği demişti Hazreti Ayşe annemiz. Yine Hazreti Ayşe annemiz şöyle aktarıyor bize: مَا أَكَلَ آلُ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ekleteyni fi yevmin illa ihdâhuma tamrun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesi bir günde iki öğün yemek yememiştir. Şayet yemişlerse o öğünlerden birinde sadece kuru hurma yemişlerdir. Hatta Hazreti Ayşe annemiz ya da hanımlarından birisi e, yeğenlerinden birine ya da sahabiden birine diyor ki bazen olurdu ki üç tane hilal geçer, iki ay geçer, bizim ocakta bir şey pişmezdi, ateş yanmazdı. O zaman sizin yiyeceğiniz neydi diye sorduklarında hurma ile sudur derdi Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Hadisimizin ravilerinden olan Esved bin Yezid bin Kays en-Nehai el-Kufi, fakih, kıraat alimi ve rivayetlerine güvenilen bir tabi'in muhaddisidir. Asr-ı saadette yaşadığı halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göremediği için muhadrem sayılmış. Esved bir takım birçok tanınmış sahabiyle görüşmüş.
Tabi'in neslinin ünlü sekiz zahidinden biri olan Esved bin Yezid çok namaz kılar, sürekli oruç tutardı. Ramazan ayında iki günde bir, diğer zamanlarda altı günde bir Kur'an-ı Kerim'i hatmederdi. Namaz vakti girdiğinde nerede olursa olsun hemen devesini çökertir, oracıkta namazını kılardı. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselam ve ailesi iki gün arka arkaya arpa ekmeğiyle veya üç gün arka arkaya buğday ekmeğiyle karınlarını doyurmamışlar. Ancak varlıklı sahabiler arada sırada Efendimiz Aleyhisselam'a ikramda ya da ailesine ikramda bulunmuşlar. Kimi zaman da Efendimiz Aleyhisselam eli rahatlar. Bu sırada ailesine güzel yemekler yer yedirirdi. Fakat o yoksul sahabiler sıkıntı içindeyken eline geçen maddi imkanları biriktirmez, onları derhal ihtiyaç sahiplerine dağıtır. Ertesi güne evinde yine yiyecek bir şey kalmazdı. Uhud dağı kadar altını olsaydı, Ebu Zer radıyallahu anhu'a hitaben Efendimiz Aleyhisselam söylediği sözler de bunu göstermektedir. <clears throat> Aleyhisselatü vesselam مَا يَسُرُّنِي أَنَّ عِنْدِي مِثْلَ أُحُدٍ هَذَا ذَهَبًا تَمْضِي عَلَيَّ ثَالِثَةٌ وَعِنْدِي مِنْهُ دِينَارٌ إِلَّا شَيْئًا أَرْصُدُهُ لِدَيْنٍ إِلَّا أَنْ أَقُولَ بِهِ فِي عِبَادِ اللّٰهِ هَكَذَا وَهَكَذَا وَهَكَذَا. <clears throat> Şu Uhud dağı kadar altınım olması beni sevindirmez. Borç ödemek için ayırdığım dışında yanımda bir dinar bile bulundurarak <clears throat> üç gün geçirmeyi istemem. Elimdekileri Allah'ın kullarına şöyle şöyle dağıtmak isterim. Efendimiz Aleyhisselam böyle böyle hitap ederek yani ellerindekilerini bu şekilde dağıttığını ifade etmiş. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın <clears throat> yiyeceğinin ölçüsü neydi? Ya da bize nasıl bir ölçüyle yemek yememizi Aleyhisselam tavsiye ediyor? مَا مَلَا آدَمِيٌّ وِعَاءً شَرًّا مِنْ بَطْنٍ بِحَسْبِ ابْنِ آدَمْ أُكُلَاتٌ يُقِمْنَ صُلْبَهُ فَإِنْ كَانَ لَا مَحَالَةَ فَثُلُثٌ لِتَعَامِهِ وَثُلُثٌ لِشَرَابِهِ وَثُلُثٌ لِنَفَسِهِ. İnsan midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet çok yemek gerekirse midenin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefese alıp nefes alıp vermeye ayırmalıdır. Bu hadisi de Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.